İsnat edilen suçu tehdit altında işlemiş olması, örgütle bağlantısının bulunmadığının kanıtlanması, teröristler tarafından hayati tehlike arz edecek şekilde vurulmuş olması, polisleri arayarak yerini bildirmesi, hakkında bireysel şikayet olmaması ve suç delillerinin toplanması nedeniyle tutuksuz yargılanmak üzere serbest kalmasına.
Dün Meltem'in cenazesi vardı. Ondan yoktum dükkanda. Meğer birileri kilidi kırmış içeri girmiş.
Geçmiş olsun. Ne almışlar?
Vallahi kasa durduğu yerde duruyor. Paraya da dokunmamışlar ama bilgisayarları götürmüşler.
Bu dışarıdaki güvenlik kameralarının kaydını nerede tutuyorsun?
Bilgisayarda ve kayıtçıda.
Bir dakika, bir dakika. Peki az önce bilgisayar çalındı dedin. Güvenlik kayıtları gitmedi mi?
Bilgisayar gitti ama yedekleri kayıtçıda. Lazım mı?
Lazım tabii dayı. Resmen hayat kurtardın. Aylin sen halletsene.
Tamam, tamam.
Kahvaltı çok güzel olmuş, eline sağlık.
Afiyet olsun baba. Kaç gündür eve uğradığın yok. Hazır yakalamışken bir sofra kurayım dedim yani.
İyi yapmışsın. Bir ara çamaşırları da hallet, çok birikmiş. Temiz çorbam kalmadı ya.
Çoraplarını da kendin yıkayıver baba bir zahmet. Resmen ev hanımı oldum ya.
Ama yakışıyor eline ha.
Ya bırak bari dalga geçme ya.
Tamam tamam. Şş, bana bak, ekmek kızartmıştım. İstiyor musun sen de?
Evet evet.
Ha. Kim geldi sabah sabah?
Ne bileyim.
Baban evde mi?
Ee,
Ne işin var senin burada? Hapiste değil miydin sen?
Mahkeme bıraktı. Tutuksuz yargılanacağım abi. Abi ben senden özür dilemeye geldim.
Özür mü? Ne yüzle be? Ne yüzle geldin?
Abi ne desen haklısın. Cahillik ettim, kötülük ettim size. Çok pişmanım abi.
Bana yalvarma. Git Selin'e yalvar. O kız sana iş verdi. Seni evine aldı. Sana güvendi. Sen ne yaptın peki? He? Canından can kopardın. Sana bebek emanet etti. Sen bebeği bizden çalıp gittin. Bir de gelmiş af diliyorsun. Hiç mi utanman yok kızım senin?
Olmaz mı abi? Utancımdan gözüm uyku girmiyor. Ölsem de kurtulsam demediğim tek bir günüm bile geçmedi. Ben bu pişmanlıkla yaşayamam abi. Önce Selin ablaya gidecektim özür dilemeye. Ama cesaret edemedim. Cezam neyse sen kes. Vallahi razıyım abi.
Kes be tamam kes be. Öf. Al valizini falan defol git ya. Hadi.
Ee,
Bugüne kadar bu kapıdan kimseyi kovmadık biz baba. Önce bir dinleseydik keşke. Şükran, dur dur bekle. Gitme hemen, otur konuşalım.
Baban diyeceğini dedi. Daha ne konuşacağız ki?
Ya babamın tersi pistir biraz, bakma sen ona, dur.
Baban haklı Tunç. Yerden göğe kadar haklı. Ben de hata. Geldim canınızı sıktım yine.
Ya başlama yine. Gel şurada oturalım biraz, gel. Bir su iç, çay iç. Kendine gel. Gel.
Sen ne diye acıyorsun ki bana?
Ya kalbin temiz de ondan. Gel otur iki dakika, gel. İki dakika konuşalım. Kaçmak da olmaz. Hadi.
Ne haber Tunç?
Hoş geldin Selin abla.
Hoş bulduk da. Hayırdır, niye böyle apar topar çağırdın?
Seninle konuşmak isteyen biri var da.
Hadi ya. Kimmiş o?
Abla?
Şükran.
Tunç sen ne yaptın?
Selin abla, siz baş başa konuşsanız iyi olacak. Bana müsaade. Hadi otur, otur. Hadi.
Bir insanın kalbi temizse ondan zarar gelmez diye düşündüm hep. İçinde iyilik olan başkasına kötülük edebilir mi? Şükran'a da bu yüzden güvendim. Umut'a dört dörtlük ablalık edeceğinden emindim. Ve ilk kez yanıldım. Şükran yanılttı beni. Öyle bir acıttı ki vurulduğum gün bile canım bu kadar acımamıştı. Kızmadım mı? Kızdım. Hem de çok kızdım. Ama bir türlü Şükran'ın kötü biri olduğuna ikna olamadım. Belki cahilliğinden, yani yanlış insanlara güvenmekten, ne bileyim bir şekilde kötülüğe bulaşmış, doğru. Ama kötülük ona bulaşmamış. Ben, ben bugün bunu gördüm. Yani başkası olsa arkasına bakmadan çekip giderdi. Ama Şükran kaçmadı. Hakarete uğramayı, kovulmayı göze aldı. Kuyruğunu kıstırıp bir de üstüne üstlük özür dilemeye geldi. İkinci bir şans vermek istedim ona. Çünkü hissediyorum kızın kalbi hala tertemiz Mesut. E hata yaptı mı? Yaptı. Ama hatasını düzeltmek için neredeyse canını veriyordu. Yani ben Şükran'ı affettim. Ama senin de affetmeni istiyorum.
affetmem.
Ya da affedebilirim. Ya affetmeyebilirim de. Ama güzel konuştun. Hem de kızı Umut'u korumak için kurşun yemiş. Daha iyi bakıcıyı nereden bulacaksın?
Evet. De, kızı kapıdan kovmuşsun bugün.
Olabilir.
Sana karşı çok mahcup.
Hmm. Bir zahmet mahcup olsun zaten. Azıcık burnu falan süssün. Bu arada ben bir şey fark ettim.
Hı.
Aç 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 aç.
Ne fark ettin?
Ben bu yaşa gelene kadar bin tane dertle boğuştum. Sonra dedim ki kendime. Bahtım böyleymiş Mesut. Bırak, kurcalama. Olmuyorsa olmuyor dedim. Talihsizsin işte. Sonra bir gün bir şey oldu.
Hı.
Sen çıktın karşıma. Vallahi ben bildiğim her şeyi unuttum. Şimdi böyle sana bakınca böyle, böyle bir yeni yeni anlıyorum yani. Ben bahtsız değilmişim.
Allah Allah.
Hiç bahtsız değilmişim ben. Çok şanslıymışım ben. Senin kalbin var ya Selin, yemin ediyorum. Tanıdığım herkesten daha temiz. İyi ki sevmişim seni. İyi ki var ya. Çok sevmişim seni. Selin.
Hı. Mesut,
Hmm.
portakaldan mı oldu bu?
Oh.